Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videoyla karşınızda olacağız. Umarım detaylı bir şekilde anlatırım. Ee, wowap'ta nasıl para kazanabiliriz? Ee, bunu size göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar kazançlar bölümümüz burada. Buna tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar benim şu an yüz elli beş dolar e, nakit param içeride. E, farkındaysanız dört bin dokuz yüz kişi ekibimde. Daha sonrasında arkadaşlar anında kazanca tıklayalım. Anında, anında kazanca tıkladıktan sonra özellikle burada kimler kazanabilir? Android telefonu olanlar kazanabilir. Aynı Android telefonunuz varsa bu wowap'ı kaçırmayın. Burası size bir ek gelir. Arkadaşlar öncelikle Adget'te profilimizi bir dolduralım. Profil doldurmayı göstereyim sizlere. Burası profil anketimiz. Bunu günde birkaç kez veya yarım saatte bir gelip kontrol edebilirsiniz. Buradan Türkçe'ye çevirelim. Bayrağa tıklayalım. Türkçe'ye çevirelim. Şimdi profilciyi göstere tıklayalım arkadaşlar. Katılıyorum. Sonraki kadın. Doğum tarihinizi yazıyorsunuz. Ay yazıyorsunuz. Köken istiyor sizden. Beyaz veya Asyalı yapabilirsiniz. O sizin tercihinizdir. Ben e, özellikle İstanbul yapıyorum. Anket e, daha çok geliyor. Posta kodunu da otuz dört sıfır on yapıyorum. Yani benim gibi de yapabilirsiniz. Kendi elinizde yapabilirsiniz. O tercih size kalmış. Evli, bekarsanız dahi yani bu kısmı doldururken evli yapın mümkünse. Üç çocuklu, iki de yapabilirsiniz. O size kalmış. Yüksek lisans yapalım. Tam zamanlı çalışan. Ee, bu sektör size bağlı ama ben genelde otomotiv tercih ediyorum. Geliri en yüksek yapalım. Sonrakine geçelim. Hastalıkları da ister yapın ister yapmayın, tercih size kalmış. Bu kısımda e, günlük gelip yarım saatte bir veya bir saatte bir gelip kontrol edin. Anket burada genelde oluyor. Bu kısmı da e, özellikle günde bir veya iki kez bu profilciyi tamamlayın. Burada da anketlerimiz var arkadaşlar. Bunlar anket, anket.
Hepsini yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, bu kısım komple anket. E, ankete girdiğiniz zaman en azından e, profilcide anket bulamazsanız e, günde e, ankette üç tane hakkımız var. Girip o üç hakkı kullanabilirsiniz. Profilcide anket yoksa yirmi sekizlik, otuz sekizlik, yirmi ikilik bu anketleri bakabilirsiniz. Diğer seçeneğimiz Fiverr. Fiverr'de arkadaşlar tıklayalım. Bakın anketler burada. Ee, bir anket doldur var. on dört W O W yazıyor. Burada on dört W O W yazıyor ama arkadaşlar hani e, anket yirmi W O W da verir, on W O W da verebilir, otuz W O W da, kırk W O W da ve daha yüksek de verebilir. E, genelde ben hep e, yaptığım on dörtlük ankettir. Burada anketlerimiz mevcuttur arkadaşlar. Pollfish anketimiz mevcuttur arkadaşlar. Bu kısım da anketlerle alakalı. Pollfish anketimiz olduğu zaman arkadaşlar bu kısım bu şekilde böyle yeşil yanar. Yeşil yandığı zaman burada Pollfish anket vardır. En altta Bonus Labs anketimiz var arkadaşlar. Bunu da günde birkaç kez tıklayıp kontrol edebilirsiniz. Şu an anketlerle gidiyoruz. Burada online oyunlar var arkadaşlar. Yani e, vakit geçirmek istiyorsanız online oyunlara tıklayıp e, oynayabilirsiniz. Online oyunlarda yalnız kazanç anında değildir. Ertesi gün e, saat on bir gibi yansır. Haberlere bakabilirsiniz arkadaşlar. E, buradan haberlere girip haberleri e, izleyebilirsiniz. Bir e, en azından on dakika kadar sayfalarda gezinebilirsiniz bu şekilde. Haberlerden de kazanç ertesi gün yansır. Bu kısımda arkadaşlar kazanç geçmişimiz oluyor.
Yine gel akşamüstü, gece sabaha varmadan, izin olsun üzerimde.
Bu kazanç geçmişimiz, bu benim üyelerden gelen, şu en alttaki on W O W olan anketten gelen, kendi kendine yazan anketten gelen. Bu şekilde arkadaşlar kazançlarımız.
Yanı sıra buradan sohbetlerden de kazanabiliriz. Ee, sohbet gruplarımız mevcut. Arkadaşlarınıza sohbet edebilirsiniz. Bu şekilde sohbet gruplarımız da mevcut. Çok sohbet grubumuz yok. Sohbet gruplarından, yazışmalardan vesaire kazanabilirsiniz. Burası bilgi gruplarımız, üyelerimize hem bilgi verip hem arkadaşlarımız vakit geçiriyor. Bu şekilde gruplarımız mevcuttur. Burada bilgi amaçlı arkadaşlarımız mevcut. Ee, bu grubumuzda yabancı ekip üyelerimiz mevcut.
Gideceğin tutarsa eğer
WowUp bu şekilde arkadaşlar. Ee, özellikle telefonu Android olanlar kullanabilirler. Ee, kullanımı basit ve kolay. Kullanım basit ve kolay olduğu için e, kazanç da güzel. Ben mesela bugün
Zehri şarap eder mi?
Fiber on dörtten e, üç veya dört tane anket doldurdum. E, bugün ben e, tek başına üye kazancım gelmeden, ekip kazancım gelmeden e, iki küsür dolar ben kendim e, kazandım.
Sen beni sarhoş
Gün içinde tabii ki.
Bir hayale daldım.
Ekibiniz varsa ekibinizi de buradan e, kazançlarını bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Üçüncü derinlik üyelerim, dördüncü derinlik. Burada sekizinci derinliğe kadar ekip kazancımız mevcuttur. Sekizinci derinliğe kadar ekipten kazanç sizlere yansır. Network sistemi e, burası da. Ücretsiz en azından bir uygulama, kaybedecek hiçbir şeyiniz yoktur. Ki kazanacak, kazanacak çok şeyiniz var ama kaybedecek hiçbir şeyiniz yok. Kullanmak isteyene güzel. Yani WhatsApp'ı kullanmaktansa e, gelip burada bunu kullan, WowUp'ı kullanabilirsiniz. E, sohbetler mevcut. E, arkadaşlarımızla. Mesela en basiti şöyle anlatayım. Buradan ücretsiz bir şekilde arkadaşlarınızı arayabilirsiniz. Ee, WhatsApp'ın bir versiyonu diyelim, değişik bir versiyonu ama biz buradan para kazanıyoruz. Ücretsiz şekilde arkadaşlarınızı sesli arayabilirsiniz. Yine sohbet yapabilirsiniz özel olaraktan.
Bu şekilde wowap'ın e, tanıtımı. Başka da bir şey yok. Yapmak isterseniz uygulamamız çok güzel. İlerleyen zamanlarda oyunlarımız da eklenecek. Oyunlarımız eklendiği zaman ki kazancımız iki veya üçe katlanacak. Yeni oyunları bekliyoruz bizler şu anda. Dediğim gibi tek yapmanız gereken gün içinde her vakit buldukça en azından gelip Anket'te profilinizi tıklayın. Profilinizi kontrol edin. Anket varsa yapın. Bu kısımdaki komple anketlerin hepsini kontrol edin. Orada yoksa Fiverr'e gelin. Fiverr'de Pollfish.
Yine gel akşamüstü, gece sabaha
Bu anketimiz. Survey anketi. Yine survey anketi. Bu şekilde anketlerimizi kontrol edip değerlendirebilirsiniz. Anketleri e, ilk başta da belirttim. Yaşı bu şekilde yapın anketlere girişte. E, yaş kitlenizi illaki en azından otuz beş kırk arası evli, çocuklu, şirket sahibi, e, en yüksek maaşı alan kişi olarak kendinizi gösterin. Anlatmak istediklerim bu kadar. Açıklama bölümüne linkimi bırakacağım. E, kayıt olup linkimle e, gelirseniz e, bilgi gruplarımız mevcuttur. Her konuda yardımcı oluruz. Hepinize başarılar.